Oyun mu dondu? Dur. Oyun mu donuyor? Dur, bir şeyler oldu. Heh, tamam. Hepinize merhaba. Bugün e, yine aranızda karşınızdayım. Yani farklı oyun oynayacağız bildin. Üçüncü bölümünün e, ay zaten üçüncü bölümdeyiz. Dördüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoya ka- kaç abone gelmesini istiyorsun? İstiyorum biliyor musun? İki, iki bin abone. iki bin abone olursak bu videonun devamı gelecek. Ayrıca videoya kanala abone olmayı unutmayın. Hedefimiz bin beş yüz abone. Like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. O zaman şimdi geçelim mi? üç, üç, iki, bir. Şimdi geçelim. Şimdi şuna bakalım. Aa, ayı mı bu? Bu ne lan? Çüş, o adam gerçekten bunu mu yaptı? Neyse. Bu ne ki şimdi? Neyse. Bakalım başka ne var. Ana. Bu, hayır hayır. Ben de buradan gidelim. Oyunun bug'ını buldum. Hayır. Öyle bana ateş edemezsin. Yetişemiyorum. Gideriz. Öyle bir şeyler aklımıza. Ana, anahtarımızı almamışız. Hayır. Hadi lan şimdi sıkıysa. Dur. Evet. Şimdi devam ediyor. Neden anlama geldim ki bilmiyorum. Öyle bana ateş etme. Oraya kadar nasıl yetişeyim ki? Çok sevdim. Dur. Oraya kadar geldim. Geleceğim mi gerçekten? Ha, geldim gerçekten. Çüş, oraya kadar nasıl geleyim ben? Oraya kadar geleceğim mi gerçekten? Hop, imkanı yok. Hop, yendik. Oğlum bu oyunu çok güzel. Ha. Ne yapacağız ki? Ha, parkur yaparak. Muhteşem bir fikir.
Parkur yaptık. <laughs> Parkur yaptık bir de ya. Dur. Başka ne var? Bu muydu ya? Böyle kolay şeyler gelmesin artık. Böyle kolay şeyler geliyor. Bakalım başka ne var? Bu ne? Oha! Adam, adam çok güzel yaptı. Dur, her zamanki reklam girdi. Tamam, dur dur. Dur la. Basamıyorum. Şuraya al. Heh. Tamam, devam. Bunda ne var? Oraya kadar geleceğim mi? Oha! Adam nasıl yaptı? Ya. Ya. Ay. Ah, düştüm. Hop. Oo, geldim. Giderim lan ben buraya. Çok kolay zaten. <laughs> Gittik bile. Ay bakın bakın bakın. Hayır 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 hayır. Hiç canım kalmadı. Bu oyunda neden can eklendi ki? Bizim hiçbir şeyimiz gitmiyor ki. Hop, nasıl gittik öyle? Hop, çok kolay. Çüş, oraya kadar mı gideceğim? Hmm, geçtim. Geçtim. Oğlum ne çabuk sürdü. Ne çabuk sürdü bu video. Çüş. Hayır hayır. Ah, hayır. Çok zor. Siktir git lan. Gerçekten böyle mi uğraşacağım? Öldüm bir de. Oha. Girdik bile. Selamünaleyküm. Allah. Allah ekber. Siktir git. Bomba gibi. Uy, son anda. Ne işe yarıyor ki? Siktir git lan. Gerçekten oraya kadar mı gideceğiz? Siktir git. Dikenmiş bir de. Bak o bombanın yüzünden oldu. Çüş, oraya kadar mı gideceğim? Gittik.
Şu bomba da patlasın da. Gittik, git, gittik geldik. Ana anahtarı alacaktım. Unutmuşum. İyi, İyi ki ölmüşüm he. Gene öldüm her zamanki. Hadi görüşürüz. Allah Allah. Ekber. Gerçekten oraya kadar mı geçeceğim? Hayır. Ya değiş abi değiş. Gerçekten. Gene bir reklam ya. Bir dur. Reklam yer misin? Dur bu sefer başaracağım mı? Allah. Gideriz ya. Bu muydu yani? Bu muydu? Bu muydu? Hadi devam edelim. Neden bu kadar kolay şeyler veriyor ki? Çüş, oraya kadar geleceğim mi? Oha! Çüş, onu yapamam ben. Dur dur, şu çok hoşuma gitti. En hoşuma giden bu. Allah! Oraya kadar geleceğim mi gerçekten? Hayır hayır. Çüş, oraya kadar geleceğim mi? Sen ciddi misin? Çok zor. Hadi. Aa, aklıma bir şey geldi. Dur. Şöyle bir planım var. Çok saçma olabilir. Hop. <laughs> Geçtim bile. Ne oldu? Öküz. Oraya blok koymayı unutmuş ya. Şuradaki. Nereye girdim ben şimdi? Neyse. Orada boğulmuyor zaten. Aa, bu açıp kapanıyor zaten. Yok, oraya kadar gideceğim mi? Oo, <laughs> şeye benziyor. Denize be- resmen yaza benziyor. <laughs> Bak böyle çevirdiğimde yaz. Bak direkt. İttir lan beni. Onu beni ittirmeyin. Gerizekalı. Aldım. Hayır, hayır. Çek. Çek. Tekrar mı deneyeceğim illaki? Hayır, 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 hayır. Sakin ol, bir şey yok.
Oha, oraya kadar ineceğim mi? Çok İttir beni. Sen de ittir. Güzel. Sen de ittir. Abi çık ya, çık. Çok zor. Hem, hem çok uzun sürüyor. Bu ne? Telefon çok ısındı hem de ya. Dur dışarıda çıkarayım ya. Çok bir git şarj. Gene mi? Şunu yukarı koy. Koyamıyoruz mu? Aşağıya koyayım o zaman. Daha iyi. Bu ne? Hayır hayır. Gerçekten oraya kadar gideceğim mi? Çüş! Oraya kadar gideceğim mi? Ya yok, imkanı yok. Yok git. Çüş. Dur dur, aklımda bir fikir var. Oraya kadar gideceğim. Hop. Çık. Şu kaktüsün yüzünden oldu. Hayır hayır. Görmedim kaktüsü. Maymun kaktüsü. Ee? Hadi bakalım. Devam. Bunlar zaten bir şey yapmıyor dedim de. Ya yeter ya. Aha. Beceriyor. Gittim oyunun bug'ı. Oyunun bug'ını buldum. Aha. Geçtim. Şuş şuş şuş. Be! <laughs> Geçtim geçtim. Bakalım başka ne var? Reklam gelmesin. Bu sonuncu bak. Sonuncusuna gidiyoruz.
Vector.
Oo, labirent. Labirent dur. Oraya kadar nasıl gideyim? Aa, gittim. Oha, çok ses var. Çüş. Oraya kadar nasıl gideyim? Bir çal. Aa, gittim. Aa, gittim. Bir çalı. Oraya kadar gideceğim mi? Ah. Tamam. Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Ayrıca videoya kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirim açmayı unutmayın. Alttan abone olmayı unutmayın. Alttan da yorum yapmayı. Yorum kapalı mı? Yoruma yaz. Ne yoruma yaz ya? Yorum kapalı mı? Ee, bakacağız artık. Ee, umarım video beğenmişsinizdir. Neyse ne diyorum ya, Ka- kaç kere tekrarladım. Neyse hadi üç, iki, bir görüşürüz.